Merhaba, ben Liv Hospital Vadi İstanbul Ağız Diş Sağlığı Bölümünden diş hekimi Başak Naz Körükçü. Bugün biraz size sağlıklı ağız bakımı nasıl yapılır, nasıl olmalı onları anlatacağım. Öncelikle sağlıklı bir ağız bakımı için bence iki tane önemli nokta var. Birincisi diş fırçalama tekniğiniz, diğeri de diş fırçası seçiminiz. Diş fırçası seçiminden başlayacağım. Öncelikle diş fırçası seçiminde en önemli şey küçük başlıklı ve orta sert kıllı bir diş fırçası seçmeniz olacak. Çünkü sebebi şu, arkadaki dişlerimize ulaşamadığımız, ulaşma zorluğumuz olduğu için küçük başlıklı bir fırça daha kolay manipülasyonumuzu daha kolaylaştırıyor ve arka dişlerimize ulaşımı daha iyi bir şekilde sağlayıp temizlememizi kolaylaştırıyor. Orta sert kıllı fırça seçiminin sebebi de şu, diş üzerinde oluşan plağın daha iyi bir şekilde temizlenmesini sağlıyor. Şimdi birazcık diş fırçalama tekniğinden bahsedeceğim. İkinci seçeneğimizden yani. Diş fırçalamayı genelde çoğumuz yanlış yapıyoruz. Birinci önceliğimiz, öncelikle diş etinden dişe doğru olması gerekecek hep. Yani yönümüz hep alt çenede de üst çenede de diş etinden dişe doğru olacak. Hatta erkek hastalarıma diyorum ki sanki bıyığınızı nasıl tarıyorsanız üst çenenizde diş etinizden dişe doğru bu şekilde fırçalamanız, alt çenede de tam tersi aşağıdan yukarı doğru fırçalamanız gerekecek. Şimdi birazcık göstereceğim size. Öncelikle fırçanızı 45 derece açıyla tutacaksınız. Diş etinden dişe doğru şu şekilde süpürür bir hareketle arkadan öne doğru 45 derecelik açılarla buraları ilk, yani ilk gördüğümüz tarafları, daha sonra arka taraflarını fırçalıyoruz. Yine bu da herkesin atladığı bir nokta. Hem iç tarafı hem de ön dişlerin arka tarafını kimse fırçalamıyor. Bütün hastalar neredeyse unutuyor. Öncelikle fırçamızı normalde yatay tutuyorken ön dişlerimizi alt çenede de üst çenede de ön dişlerimizi fırçalarken dik tutacağız. Dik tutarak şu şekilde bütün ön dişlerimizin arka yüzeyini süpürerek, aynı şekilde alt çenede de bütün ön dişlerimizin alt arka yüzeylerini şu şekilde yine diş etinden dişe olmak şartıyla süpürür şekilde fırçalıyoruz. Aynı şekilde alt çenemizde de arka yüzeyler, dış yüzeyler ve en önemlisi çiğneme yüzeylerini güzel bir şekilde fırçalıyoruz. Burada önemli olan nokta şu, diş fırçalama tekniğimiz hep 45 derece açıyla, hep diş etinden dişe doğru. Fakat hep şunu unutuyoruz, bizim dişlerimiz 5 yüzlü, 3 yüzlü değil. Ama şu anda biz 3 yüzünü fırçalamış oluyoruz. Yani neyi atlamış oluyoruz? Arayüz temizliğini. Arayüz temizliğinde de kullandığımız arayüz fırçaları var, diş ipi var.
Arayüz fırçasının kullanımını göstereceğim şimdi. Bunu daha çok böyle ortodontik tedavi görenler kullanmış oluyor. Arayüz fırçasında yine diş ipi gibi dişlerin arasına şu şekilde girip böyle ileri geri buraları temizliyoruz. Bir diğer seçeneğimiz de diş ipi. Diş ipini bu şekilde iki elinizin parmaklarına sarıyorsunuz ve şu şekilde dişlerinizin arasındaki diş etiyle ilişkiyi üçgen düşünüp, bir üçgenmiş gibi düşünüp dişinizin hem bu yüzüne hem bu yüzüne, yani üçgenin iki kenarına da tam anlamıyla değecek şekilde dişlerin ara yüzeyini tamamen temizlemeniz gerekiyor ki diş ipi efektif bir şekilde görev görebilsin. Onun dışında arayüzleri de temizledikten sonra üçüncü bakımımız dil oluyor. Dil temizliği de şöyle, aslında dil temizleyici veya dil kazıyıcı, dil fırçası gibi seçeneklerimiz var. Ben dil kazıyıcı veya dil fırçası öneriyorum veya bazen diş fırçalarının arkasında da dilinizi temizleyebilmeniz için dil kazıyıcısı tarzı benzeri bir plastik konuyor. Onunla da dilinizi fırçalayabilirsiniz. Ama dil fırçalama aslında ağız kokusu için, yani halitozis için inanılmaz etkilidir. Yani eğer sabah benim ağız kokum var diyorsanız, gün içerisinde oluyor diyorsanız kesinlikle dilinizi fırçalamadığınız için oluyordur. Çünkü dil yüzeyine çok fazla bakteri birikimi oluyor. Dili temizlemeye başladıkça, mesela rutininizi, diş fırçalamanızı yaptıktan sonra muhakkak dilinizi de fırçalayın. Genelde dilin arkasına doğru herkesin bir öğürme refleksi oluyor. Ama o kadar arkaya gitmeden yavaş yavaş ilk önce ön bölgeden başlayın ilk gün mesela, ikinci gün biraz daha ortalara doğru ilerleyin vesaire vesaire. Böyle gün geçtikçe kendinize bir limit koyup arttırın dil fırçalamanızı. Gerçekten hem sabahki halitozisinizi hem varsa gün içerisindeki halitozisinin azaldığını göreceksiniz. Ağız gargaralarına geldiğimizde alkolsüz olanını ben tercih ediyorum ve öneriyorum. Çünkü neden? Alkollü ağız kuruluğu yapabiliyor. O yüzden genelde alkolsüz gargarayı öneriyorum. Diş fırçalama sıklığımıza geldiğimizde öncelikle ben 2 kere fırçalamayı öneriyorum. Yani günde 2 kere sağlıklı bir ağıza sahip bir hastanın 2 kere fırçalaması benim için yeterli oluyor. Fakat çürük riski çok fazlaysa, sürekli bir güncel çürüğünüz oluyorsa, ağrınız oluyorsa, ağzınızla ilgili cidden bir problem yaşıyorsanız sürekli olarak o zaman tabii ki 3 kere fırçalamayı öneriyorum. Sabah kahvaltıdan sonra, akşam gece yatmadan önce fırçalamanızı öneriyorum kesinlikle. Ve akabinde fırçaladıktan sonra diş ipi kullanmanızı, arayüz fırçası hangisini tercih ederseniz kullanabilirsiniz. Mutlu günler, sağlıklı, parlak, güzel gülüşler diliyorum.